Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye'nin Mısır ve Suudi Arabistan yönetimleriyle normalleşme anlaşması yapmaya yakın olduğu öne sürüldü. Ortadoğu araştırmacısı ve Nelines Magazin editörü Hassan Hassan, sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımda, taraflar arasında bir uzlaşının gerçekleşmek üzere olduğunu savundu. Hassan, Türkiye'nin Mısır ve Suudi Arabistan ile bağlarını yeniden tesis edeceğini, ilişkilerin yumuşadığını ve açıklama beklenildiğini rapor etti. Ayrıca, Ramazan ayında veya sonrasında karşılıklı bir ziyaret beklendiğini de sözlerine ekledi. Son dönemde Orta Doğu'da birçok taraf arasında uzlaşı görüşmeleri devam ediyordu. Özellikle Katar ile Suudi Arabistan arasında buzların erimesinden sonra hızlanan bu süreç, Türkiye'nin Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerini normalleştireceği iddialarıyla da gündem olmuştu. Türkiye, Mısır ile ilişkileri normalleştirmek için de girişimlerini sıklaştırmıştı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.